Şu anda İzban'a doğru yürüyorum. Alsancak'a gideceğim ve Yaren'i alacağım.
Son bulacaktır. Bilgilerinizi sunar. İyi yolculuklar dileriz.
Yaren'i bekliyorum. Cavlayarak gelecek.
Selam, ben sokak fotoğrafçısıyım da fotoğrafınızı çekebilir miyim acaba?
Sosyal anksiyetenin korktuğu o kadın.
Yazayım. Ben yani.
Elbisesine bakar mısınız?
Tavus kuşu demek istiyorsun. Firdevs Yöreoğlu yani.
Tavus kuşu gibi aynı elbisenin deseni.
Bilirsin tavus kuşu lider vasıflı kadınların spirit animal.
Öyle mi?
Hayır, sallıyorum. Şey mesela Firdevs Yöreoğlu. Şu anda bu arada sen de sosyal fobinin korktuğu kadınsın. <laughs> Çünkü insanların içinde böyle bir video çekiyor olmanı şu an.
Bence biz şu an meydan okuyoruz korkularımıza.
Dedim sakinleştirici alıp geldik. Güneş batmadan çıkmıyorum evden ama şimdi dostum bilemedim yani karanlıkta yol bulur muyum falan filan.
Hı hı.
Bir de zaten bizim ayrılmamız bir geceyi bulur. Köpek ne yapıyor? Gitme ya, insanlar var. Ha, sıcakmış hayvan o yüzden. Azazil Köşkü korku evi mi?
Bir şey demeyeceğim.
Desene.
Yok. Bu arada Azazil aynı zamanda bir korku motor geliyor. Bir korku filminin e, başlığını da oluşturan bir kelime.
Hı hı.
Bu kadar.
Hadi böyle.
Dur peçetemi çık. İzmir izleyeceğim.
Peçete? Hadi.
Hepsi çok komikmiş ya.
Yok o değil. Aşağı. Aa ne? <laughs> Detone oldum. Şu aşağıda şey var.
Peki bir soru. Bu İzmir bombalarının şeyi var mı? Çeşitleri?
Var. Vişneli mişneli böyle abuk subuk bir sürü şey var.
İyi mi peki?
Ben hiç denemedim. Yani sadesi daha çok hoşuma gidiyor.
Peki İzmir bombası son zamanlarda çıkan bir şey mi yoksa geleneksel bir şey mi?
Bayağıdır var.
Enteresan. Bayağıdır dediğin beş yıldır falan mı Ceyda? Benim çekti. Benim Japonca M iki de Türkçe'ye konuşamıyorum pek fazla.
Kanks Japonca konuşsana.
Yok. Yok. Sıfır işte kanka anla. Biz nerede olduğumuzu bilmiyorum. Dur Ceyda'ya vereyim.
Alo.
Ay dur.
Dur.
Kanka böyle bir şeylerin önünde kazık gibi poz veremiyorum şu an. Araba geliyorsun.
Biz bugün kendimize meydan okuyoruz. Sosyal anksiyetemiz yok. İnsanlardan korkmuyoruz. Sokakta makyaj yaptık.
Ve bomba yedik.
Ve bomba yedik.
Ağzımızdan çikolatalar akarak.
Okey. Yani biz nereye gidiyoruz acaba?
Kanka sen götürüyorsun bizi işte.
<laughs> Her yer bir yere çıkıyor sonuçta. Bence varırız yani. Çok da düşünmemek lazım. Bazen hayatı spontane yaşamalısın. Aa. Aa sen de mi burada?
Uzaklardan. Vay be Hasan.
Beni hiç mi fark Beni hiç mi fark etmediniz?
İzmir'de buluştuk vay be. <laughs> Bunları çekme ya.
Hello. Çorum, Yozgat, Tokat'tan kaçacaksın. Asla.
Doğru.
Asla. Çok kritik.
Bu arada şey Çorum, <laughs> Yozgat, Tokat.
Ben ben İzmirliyim.
Benim Çorum'la bir ilgim yok dostum.
Bence gerek yok.
Ben güzel olduğunu düşünüyorum ve şeyim, karides cipsi merak ediyorum. Ondan sonra Hasan tavuğu beğenecek mi merak ediyorum.
Bence onu beğenecek bu arada Hasan.
Hasan kızacaktım, merak etme.
Bence de beğenir.
Hayır be, o kadar kötü bir şey değil o.
Kanka saçmalama.
Gayet güzel.
<laughs> Merak etme, kusarsam başka bir şey yediririz sana.
İskender yer miyiz ya?
Buradan kelleciye gidelim mi
Bunun üstüne mi?
Evet.
Hasan? Heyecanlandı bunu dediğim için.
Olabilir kelle paça. Ya da tantuni mi yesek ya? Güzel olur şöyle. Yoğurt mu? Ya da şey mi yapsak?
Tam duruma göre bakarız.
Nizam Usta lahmacun. Yok mu İzmir'de? Bir anda.
Peki Queen
Yani bilmiyorum. Neyse. Anyway so. Al. Dostum aşırı iyi bir dönerci değil bu arada. İyi ama aşırı iyi değil. Belli ki İzmir'de iyi döner yemedin hiç.
Eren. Eren.
Ya bir daha söylüyorum. Bunu söylemekten çekinmem. İyi ama aşırı değil. Hayatımda yediğim en lezzetli döner değil. Ama oradaki en iyi döner. Ama hayatımda yediğim en iyi döner de değil.
Ama oradaki en iyi döner.
Ama güzel görünüyor Ceyda.
Evet
Ne güzel.
Yemek geldi de hazır.
Ha yemek güzel görünüyor.
arkadaşlar sushi.
Şimdi yemeği göstereceğim bir dakika.
Sen ben o rengi istiyorum, bana onu versene.
Verdim.
Sağ ol.
Teşekkürler.
Bir dakika yemeklerimiz. Yengeçli ton balıklı sushi. Acılı ekşili mi? Acılı tatlı mı?
Acılı tabii.
Tatlı acılı.
Acı tatlı tavuk.
Şehriyesiz pilav.
Karides cipsi ve dumplinglerimiz var.
Gitar. Udon.
Bunu ağzıma atarken çekme kanka, korkma.
Bir şey diyeceğim, o iğrenç bir şey mi yoksa soya sosu değil mi?
Sansürlerim kanka, soya sosu.
Evet. Çok şey yapma, batırma, bir şey olmuyor. Çok batırmaman lazım. Sansürleme, beni çekme, Hasan'ı çek.
Onu sen deniyorsun ama.
Bana, bana bir şey <laughs> biliyor muyuz?
Dur bekle, seni daha çekeceğim.
Güzel bu arada. Kola iç beğenmediysen.
Güzelmiş.
Çok uzun süre çiğneme, yut.
Güzelmiş.
Kanka çok lezzetli bu arada. Güzel.
Güzelmiş. <laughs> Yüzündeki surat ifadesi.
Gü- güzelmiş bu.
Şey, makyajlı köpek var ya şöyle.
Ben beğendim.
Makyajlı köpek gibi. Güzelmiş.
<laughs> Güzelmiş.
Hmm, ben ton balıklı denemek istiyorum.
Yılan balığından niye yemedik?
Yılan balıklı var da merak etmiyorum yılan balığını şu anda.
O da kim?
Var mı?
Evet.
Görmedim ben.
Güzel zaten.
Hmm.
Aşkı sal da bildiğin yani. Müptelası oluyormuşum. Herkes topunga gidelim bu kanka.
Hmm. Harbi güzel lan. Özellikle ton balıklısını çok beğendim.
Yengeçli de güzel.
Hangisi yengeçliydi ki?
Malzemeler taze bayağı. Hı? Bu. Ben ton balıklı yedim. Bu ton balıklı, bu yengeçli.
Şundan.
Tamam, ikisinden de yedim. Bence sağdaki daha güzel.
Hmm. Yengeç mi?
Hı hı.
Kanka ikisi de çok güzel. Taze bayağı.
Beğendim.
Ne diyorsun ya?
Sekiz buçuk. <laughs> Yarın açlık seviyesi.
Hmm, bu
Ikea kokuyor.
yok.
Bu yoğurt.
Bildiğimiz bir şeye benziyor ama
Neyse. Şey.
Bu şey merdiven altı üretilen cipsler oluyor ya.
Gibi.
Hmm, şey gibi, şu sünger gibi olanlar değil
Kanka tam olarak bu.
Aynen aynen.
mi?
Bak.
Tamam, ben de deneyeceğim şimdi. Sıra karides cipsinde. Şimdi Yaren öğrenmiş ve <laughs> herkese karides cipsinin nasıl yapıldığını anlatacak.
Ama güzel.
Yok, anlatmayacağım. Evet.
Bir de yağlı olmasa bu kadar.
Güzel bayağı. Tamam şimdi mantı hadi.
Kızım bana.
Seri seri hadi Ceyda.
Tamam, Ceyda yiyene kadar ben
Ya millet senin bir tane cipsi tamamen bitirmeni beklemek istemiyor olabilir belki. Anyway so.
Sıra mantıda.
sos yemem. Bence bu hamur. Mantı değil.
Bayağı bildiğim mantı.
Hmm. Ya yeşil soğan kullanması aslında güzel. Ama güzel. Değil.
Bir de yoğurt olsa mı?
Sonra cipsi yedim.
Şimdi de mantı yiyeceğim. Ben biraz soya sosuna batırmak istiyorum. Soya sosuyla gerçekten güzel oluyor çünkü bu. Bunu Melisa evde yapıyor. Aynı Melisa'nın yaptığına benzemiş. Çok güzel.
Bir şey diyeyim, ağır ama.
Ne?
Bir elimde kamera tutup bir elimde yemek yemek zor oluyormuş.
Evet hadi benim spesiyelime geçiyoruz.
Hmm, çok iyi.
Şehriyesiz pilav.
Şimdi bak.
Pilavın tadına bakar mıyız ilk önce? Öyle. Kendimi çekiyorum. Kendimi çek.
Ya sen yutmana kadar çekiyorsun Ceyda, ağzına at ve bitir işte. Pirinç tadında. Şimdi tavuğa bakıyorum.
Bir şey değil mi? Bunlar bir şey dönüş.
Tavuk güzel.
Çok kötü.
Tavuk güzel.
Pirinç pilavı çok kötü. <laughs> Çok kötü. Ben niye gey...
Tavuğun sosu döner sosuna benziyor bu arada buradakinin.
Şehriye arıyor şu an.
Hmm, hmm. Bayağı iyi. Bayağı iyi.
Hmm.
Pirinç. Dümdüz pirinç tadı var yani. Bir şeyim çok da bir olayı yok.
Oy.
Abi normal bir evde pirinç pilavı yapsam böyle olmaz zaten. Olmaz.
Harbi döner tadı var bunda.
Ha.
Çok güzel.
Şimdi ikisini beraber yiyebilirsin.
Salça tadı çok hoşuma gitmedi benim tavukta.
Salça yok aşkım.
Var.
Bir de bizim alıştığımız bir tat vardı ya bununla ilgili, tavukla ilgili o.
Salça, salça yok bunda. Bir, iki, üç, dört.
Benim için bir numara mantı.
Benim için bir bu.
Çok iyi olmuş.
İki bu. Bu çok güzel. Yengeçsiz çok güzel.
Bu deme de ismini söyle de videoda anlaşılsın. <laughs>
İşte yengeçsiz güzeldi.
Yengeçli ton balıklıyı çok beğendik. Bir numaran mı?
Hmm.
Bu bir, bu iki.
Ya, tavuk bir numara, iki yengeçliymiş. Yaren.
Benim için bir mantı, iki sushi, Üç sanırım tavuk ve dört cips.
Benim için bir mantı, iki sushi, üç karides cipsi olabilir. Tavuk o kadar beni sarmadı ama şu an ağzımda bıraktığı tadı sevdim.
Ama şöyle tavuğun, yani tavuk olduğu için birazcık önde, anladın mı? Tavuk tabiatı gereği.
Ya benim sunyang gibi bir şey be- beklentim vardı tatlı acıdan ve tatlısını alamadığım için sanırım böyle bir ön yargı.
Ha, anladım. Anladım.
Sadece acı var şu an tadında.
Tamam. Şimdi kamerayı kapat da yemeğimizi yiyelim.
Bu kadar. Bu zamana kadar yediğimiz en iyi sushi olduğunu düşünüyoruz.
Kişi başı yüz seksen düşüyor. İyi bu arada.
Ve kişi başı yüz seksen lira ödedik.
Ya sen ne anlatıyorsun?
Foto çekineceğiz bir daha.
Halk PlayStation Halkapınar. Evet. İzmir.
Hiçbir şey görünmüyor. Çok güzel.
Evet, şu anda buranın adı ne? Shifucha. Hmm. Shifucha. İlk önce Tayvan restoranına gittik ve fark etmeden şu anda Tayvan Bubble, Bubble Tea'cisine geldik.
<laughs> İkonik bir fotoğraf ya.
Kanka çok kötü.
Ay çok ikonik ya.
Bir dakika, şimdi dükkanı göstereceğim.
Şey dondurması gibi.
Buna bakacağım.
Peki düz mango. Füsli.
Şimdi matchalı değil mi bu da? Bakın şöyle.
Dönüşte bir daha mı alsak?
Döne döne içelim. Seninkini de döneriz canım.
Seninkini de ikimiz döneriz.
Çok iyi. İçeri gireceğim forması.
Evet, kimse beni dinlemiyor şu anda. Ben sevinmiyorum yani.
Ne kadar?
Aa, çek.
En son o ilk girdiğimiz yere girelim. Orada güzel bir şey vardı.
Şu an Yaren bir akrabasına takı bakıyor.
İzle.
İnsanla bir saniye şöyle.
Sigara içiyorum ben. Çok çökemiyorum, dizim acıyor. Çökemiyorum.
İşçiler otursun.
Dizim acıyor.
Sıcak.
Taze. Şimdi
Önce sen ye. Etmiyor. Tamam şimdi bana yedir.
Afiyet olsun kanka.
Sert bir şey var. Katır kütür ediyor şu an ağzımda.
şey çekirdek kaç limondan. Onu odur.
Hmm.
Ben yaparım ya, sen zahmet etme. Oh.
Karabiber.
Ilık olmasını sevmedim galiba.
Hmm.
Ilık ama. Sıcak değil.
Sıcak değil bu, ılık.
Ilık kelimesi ya.
Ya Hasan, senin bazı kelimelere karşı özel bir hassasiyetin var. Böyle
Saksafon gibi.
okey.
Hiç beklemediğim anda geldi o.
En ayıp on kelime. Gayzer.
Sefa.
Sehpa. Penisilin. Başka ne vardı? Bisiklet. <laughs> Ansiklopedi. <laughs> O sırada Ceyda'nın löp löp gömüşü.
Ceyda'nın hakaret listesi bir, donsuz adam.
Hey salak, sen Salakistan'dan.
O benim hakaret, hakaret listemde.
Sen Salakistan'dan mısın?
Hey salak, sen Salakistan'dan mı geldin? Çok salak görünüyorsun da.
Tanesi ne kadar olmuş?
Kilosu iki yüz seksen, bu altmış liralık.
Çok kaliteli.
Şuna bak, şuna bak, şuna bak. Aa, saldıracak diğeri. Açır.
Oyun yapıyorlar, oyun.
Oyun oyna. Şurası atsana, şuraya atsana lan.
Yeter ya.
Yenen ben tek mi yiyeceğim bunu?
Tanesi, kaç tane var onun içinde? on, on beş tane desen tanesi dört lira.
Bilmem.
Değil mi?
Ha, pahalanmış.
Öyle bir şey.
Ama İstanbul'a şeye göre ucuz yine.
Aynen.
Dil reseptörlerimi tetikleyen bir tat.
Değil mi? Her şey var çünkü içinde.
Gerçek anlamda her şey değil mi?
Tık eve dönüş, kapanış, gidiş, bitiş.
Bye bye. Bye bye.